Başkanım, canımın içi seni görmek istiyordum ben, inan bana.
Kıymetli Kağıthaneliler, değerli Yahya Kemal Mahallesi sakinleri, Belediye Başkanımız
Hoş geldin.
Olduğundan beri istiyordum.
Mevlüt Öztekin ve
Sağ olasın.
Göreyim yavrum, Allah'ım esirgesin seni.
Allah selam ediyoruz. Bir isteğiniz olursa bekleriz her zaman. Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Kar yağışı sırasındaki arkadaşların çalışması bayağı iyiydi. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Eyvallah. Nasılsın abla?
Teşekkür ettim.
Sana maske kolonya hediye edelim ha.
Ay teşekkür ederim. Eyvah kameraya da çıktım.
Eyvallah. Yandı.
Yandım, beni görer görmesin kimse.